Güzel Manisa'mızdan herkese kocaman selamlar ve saygılar. Mutfağıma, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere fındık ve çikolatanın muhteşem uyumuyla çok lezzetli bir kurabiye tarifi vereceğim. Muhteşem bir lezzet oldu. Sizler için iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel ki sizlere anlatamam. İsterseniz daha fazla bekletmeden hemen kurabiyenin yapımına başlayalım. İlk önce yoğurma kabına oda sıcaklığında beklettiğimiz 125 gram tereyağını koyalım. Üzerine 2 tane yumurtanın sarısını ilave edelim. Sonrasında 3 yemek kaşığı kadar pudra şekerini ekleyelim ve bu malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Malzemeleri karıştırmaya spatula ile devam edebiliriz. Sıra geldi nişastayı eklemeye. 3 yemek kaşığı dolu dolu nişasta ekledim ve üzerine 1 paket vanilyayı da ilave ediyorum. Tekrardan bu malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Bu arada pudra şekeri ve nişasta ikisi de tepeli olsun. Sıra geldi unumuzu eklemeye. Unu her zaman söylediğimiz gibi hepsini birden ilave etmeyelim. Sonra toparlaması zor olur. Azar azar ekledim. Önce spatula ile şöyle bir kıvamına bakıyorum ben. Yoğurmaya başlamadan önce. Spatula ile yeteri kadar karıştırdım. Şimdi artık yoğurmaya başlayabilirim. Bu kurabiyede toplamda 2 su bardağı un kullandım. Onu da belirteyim. Eğer un miktarı biraz fazla kaçarsa sorun değil. Üzerine biraz sıvı yağ ekleyip hamuru toparlayabilirsiniz. Kurabiye hamurumun kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Bakın yumuşacık oldu. Ele yapışmayan güzel bir kurabiye hamuru elde ettik. Şimdi onu kenara alalım. Sıra geldi fındıklı harcı hazırlamaya. Bunun için uygun bir kaseye 1 su bardağı dolusu fındık içini, 2 yemek kaşığı pudra şekerini ve 1 tane yumurta akını koydum ve bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Çok lezzetli bir iç harcı oluyor bu şekilde. Evet, fındık harcımızı kenara alalım. Şimdi sıra geldi hamuru açmaya. 2 yağlı kağıt arasına hamurumuzu alalım. Elimizi önce şöyle bir düzeltelim. Merdane ile artık büyütebiliriz. Evet, dikkatli bir şekilde hamurumuzu çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde açalım.
Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Onu da unutmadan söyleyeyim. Hamurumuzu yeteri kadar büyüttük. Şimdi yağlı kağıdı kaldırıyoruz ve artık şekil vermeye başlayabiliriz. Eğer evinizde kalıp varsa kalıplarla da aynı şekli oluşturabilirsiniz ama ya da benim gibi bir su bardağın ağzını kullanarak yuvarlak şekillerde verebilirsiniz. Çok pratik oluyor bu şekilde. Hızlıca hamurdan daireler oluşturdum. Şekil verdiğimiz dairelerin dışında kalan o fazla hamurları da böyle elimizle hemen toparlayalım. Unutmadan söyleyeyim, bu güzel kurabiye tarifi için Emine Butik Pasta kanalına çok teşekkür ediyorum. Tekrar kalan hamurlarla aynı şekilleri vereceğiz. Şimdi onu bir kenara alalım. Oluşturduğumuz şekilleri hızlı bir şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yerleştirelim. Böyle bir evinizde hamur kartı varsa onunla çok kolay bir şekilde hamuru yerinden kaldırabilirsiniz. Gayet güzel oldular. Kalan hamurları aynı şekilde yine iki yağlı kağıt arasında merdane yardımıyla yine açalım. Bu şekilde bütün hamurları bitireceğiz. Tarifimi tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana kanalıma destek olmak için videomun altına bir yorum ve beğeni bırakıp kanalıma ücretsiz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tarifle ilgili aklınıza herhangi bir soru takılırsa yine videonun altındaki yorumlar kısmına bunu belirtin. Ben de görür görmez elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Evet, hızlı bir şekilde diğer kalan hamurları da bitiriyoruz. Bir yandan fırını ısıtmayı unutmayalım. 170 derecede alt üst ayarda 15 ila 20 dakika arasında pişireceğiz kurabiyelerimizi. Bunu da belirteyim unutmadan. Tepsimize yerleştirdik bakın. Sıra geldi iç harcını koymaya. Birer tatlı kaşığı kadar fındıklı iç harcından kurabiyelerimize yerleştirelim. İç harcına koyduğumuz yumurta akı sayesinde fındıklar kurabiyenin üzerinde tutunacak, düşmeyecektir. Adeta bir tutkal görevi görecek yumurta akı kurabiye üzerinde.
Hazırlamış olduğumuz fındıklı iç harcımızın hepsini kurabiyelerin üzerine yerleştirdik. Şimdi ısıttığımız fırında alt üst ayarda 170 derecede hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Yaklaşık 15-20 dakika içerisinde hazır oluyor kurabiyelerimiz. Artan hamurdan da bu şekilde ben tırtıklı kalıbım vardı. Sade bir kurabiye şekli vermek istedim. Üzerine pudra şekeri serpip soğuyunca o şekilde tüketebilirsiniz kurabiyeleri. Bu da hazır. İlk tepsimiz fırından çıktı. Bakın güzelce pembeleşmiş ve şimdi tamamıyla soğuduktan sonra benmari usulü erittiğim çikolataya bulayacağım. Ben yaklaşık 160 gram sütlü çikolata kullandım. Beyaz ya da bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Artık arzunuza kalmış. Hazırlamış olduğumuz kurabiyelerimizin fındıklı olan kısmını erittiğimiz çikolataya batıralım. Fazla çikolatasını şöyle bir silkeleyip sonrasında yine tepsiye yerleştirelim. Bu şekilde bütün kurabiyelerimizi bitiriyoruz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Fındık ve çikolatanın buluşması diyebiliriz adeta. Bu muhteşem lezzeti denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Son bir dokunuş olarak ben beyaz çikolatayı benmari usulü erittim ve onu bir kurabiye poşetine koydum. O şekilde ucunu çok küçük bir şekilde kesip sıkıyorum kurabiyelerin üzerine. Bu aşamayı istemezseniz yapmayabilirsiniz. Sadece çikolataya batırıp fındıkları o şekilde de afiyetle tüketebilirsiniz kurabiyelerinizi. Yine güzel bir tarifin sonuna geldik. Sizler videomun son kısımlarını izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için herkese gönülden teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.